Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber şey yapacağım.
Ay mama
Şey oyununu bulmaya çalışacağım.
Sonra
Marian oyununu.
Marian oyununu mu izledin?
Hayır, bulmaya çalışacağım işte. Arkadaşlar indirmeye çalışmıştık. Google'dan, Google Play'den yasaklandığı için gözükmüyordu.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Dur, hileli demeyecektim be.
Abim ben kazandım benim bu kadar kartımı.
Aman da diyecektim yanlışlıkla. Ne diyeceğimi hatırlamıyordum.
Şimdi herkese vereceğim.
Şöyle arkadaşlar bakayım.
Şöyle vereyim, değil mi?
Bakın arkadaşlar, buradan çıkıyor ama indirilmiyor. Bakın hatta göstereyim size. Bakın indirilmiyor işte.
Dur.
Onun için ben başka bir şekilde indirmem lazım.
Bu masanın kartı. Şöyle göstereyim. Tamam.
Buradan indirmeye çalışacağım arkadaşlar.
J'yi koyayım.
J'yi koy en üstüne.
Bunu bir şekilde indirmem lazım
Ahmet.
Tamam.
arkadaşlar.
C. C varsa al.
Bu masanın kartı.
Tamam. Kartı değil. Hı.
Şimdi bunlar ben.
Yok.
Şöyle indir herhalde şu.
Daha oynadık mı ki sen bunu? Bak
Belki indir.
Tamam.
kim önce kime veriyor?
Şu oyunlar da çok güzel de ben Marian oyununu indirmem lazım. Yok, bu siteden inmiyor. Şu siteye bakalım.
Al anneanne. Sana J verdim.
Şöyle bakalım, indir herhalde bu.
Bana da J.
İyi varsa indir oluyor.
İşte.
Al bu da senin. 1, 3, 4. Şimdi
At şimdi.
oynamaya.
Ben oyunu ne yapacağım?
Al. Dur.
Sizin gibi salak bebekler değilim ben. Salak
Alın.
At.
bebek değilim. Ne?
At kız. At at.
Hayır, vermem.
Birini at.
İndirmem lazım bunu.
Dur.
Bu oyunu benim.
3.
Herhalde indiriliyor şimdi.
At kızım.
İndirilmiyor.
Baba.
Kartım bitmedi anne.
At.
Bitmedi.
At at. Tamam.
Bu ne? Durun arkadaşlar. Yok. E sen de açılmanı mı bekleyeceğiz kardeşim be?
Ver.
Başka yerden açacağım indirme.
6.
Ya ben bunu ne yapayım?
Aha. Aha. Aha.
Aa, buradasın.
Yey ben de C. Anne bende C var.
At.
Z varsa var.
At.
Şöyle şuradan indirmem.
3.
At birini.
Attım.
2.
Arkadaşlar canımı çıkartana kadar deneyeceğim.
Aha.
Bak kendime bir sürü pişti koyacağım en son.
At. At. 9 mu? 8. 4.
Şimdi kız. Bu arada arkadaşlar artık videolarımızın ismini yapıyoruz.
Oğlanla al, oğlanla al.
İsmini yapmayı bilmediğimiz için yapamıyorduk arkadaşlar.
Hayır. Yönetici ben olduğum için
Bir videomun ismini yapmıştık.
O bilmediği için.
oyunun bütün şeylerini ben yöneteceğim.
Anne yapmıştı onu da.
Bütün sorunlarını ben yöneteceğim. Ben söyleyeceğim ona.
Tamam.
Kart atacağım ben.
Hadi.
Vallahi billahi indirdim. Hasan Marian oyununu indirdim.
Allah Allah.
Hasan yasaklanmış oyunu indirdim vallahi.
Niye yasaklanmış şeyleri niye oyunu indiriyor?
Google Play'den indirilmiyordu. Ben de buldum gerçekten ve iniyor şu anda. Oha!
Al bu senin annen.
İndi.
Bakayım.
İndirdim.
Bırak kız.
Dur anneanne geliyorum bekle.
Arkadaşlar gerçekten indirdim.
Nasıl?
Ne için ağlıyorsun? Oyun için mi ağlıyorsun?
Bir şeyler yap.
Seni mi bekleyecek yani?
Dur dur. Dur.
Heh, alttakine basacağız herhalde.
Bekleyin.
Lan.
Anne.
Vallahi indirdim arkadaşlar.
Biraz akşam
Vallahi. Ayağımdan öp Hasan.
sonra biz de uyuruz. Ayağından öpmem ben seni.
Oho. Tamam, oyun bitti.
Tamam. Gelin.
Anne. Oyun yasaklandı, ben başka bir siteden indirdim anne.
Tamam ben verdim.
Oha! Arkadaşlar. Hiç kimsenin indiremediği oyunu ben indirdim.
Şuraya koy onu. Kendine koy. 4 tane.
Aldım aldım, mavi değil.
Anne, hiç kimsenin indiremediği oyunu indirdim.
Bravo ya sana.
Hasan bak, şu anda Maria'nın oyunu burada. Gel ikimiz beraber oynayalım mı? Tehdit ediyorsan ediyorsun lan şerefsiz. Girdim bile oyuna.
Oyun nasılmış? Bu oyun değil.
Oyun oyun.
Ya niye böyle o zaman?
Düz başlıyor. Oyun düz oluyor zaten.
İyi oynamıyor mu oğlum?
E çıkabildim, hani çıkılmıyordu. Anneanne bak, vallahi indirdim Maria'nın oyunu.
Tamam, indirdiysen ya.
Yasaklanmış oyun, korku oyunu. Ne diyorsun anlamıyorum.
5. 5 5.
Beş verme.
At beni. Dur dur lan at.
Zaten oyun oynamam bitince sileceğim arkadaşlar.
Atmadan ben yönetici olunca Ben atmadan sen atmayacaksın.
Kerem.
Kız.
Ben oynamıyorum.
İyi.
Ne diyorsun lan şerefsizim Marian'ı dedim ona.
Al kızım. Oynadık biz. Al kızım. Al sekiz.
Arkadaşlar vallahi indirdim.
Al beyinsiz.
Bu kadar kartım var.
Al.
Benim bu kadar kartım var.
Gerçekten
İki tane şey var ama bana
E çıkılıyor. Hani çıkılmıyordu?
E attım birini işte.
Dur ben eve giriyorum.
At. At kızım. Dur. At.
Tekrardan başlatıyorum arkadaşlar oyunu.
Ben bitirdim artık. Tamam, yeter bundan.
Biliyorum.
Şey, benim telefon nerede?
Dur yakınlaştırayım onu.
Getir ben onu da.
Dur Mariana. Şimdi arkadaşlar bakın.
Onu da vereceğim.
Dur bok nerede bok bok? Heh, bok. Bok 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 bok.
Onu evine götürmen lazım oyunda.
Oyun böyle konuşuyoruz sadece.
Gitmeyin ıslak. Yok onu aramıyorum.
Maymun.
Maymun.
Mariana oyununu indirdim. Yasaklanmış oyunu indirdim. Bak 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 bak.
Tamam bu kadar bok yeter.
Bak bak bak.
Mesajı gönder sonra devam et bok yapmaya.
Dur ona şey göndereceğim. Maymun göndereceğim. Ona şey göndereceğim arkadaşlar.
Akabadan ayılar. Dur dur şu korkunç muydu?
Ne yapıyorsun? Alo.
Al bakalım kapıdan ayınlarla dans edersin.
Alo. He. Duydun mu? Ha.
Çekil.
Ne yapıyorsun?
Sana boş boş şeyler diyorum.
Ablam gilde misin? Hangi ablam gilde? Ha ben de
Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Marian oyununu indirdiğim için videoyu sevdiyseniz
Aram aram bayramda.
tekrardan izleyebilirsiniz ve bay bay.